Merhabalar, Engelistan kanalına hoş geldiniz. Bu videoda ne olacak? FiveM'in host kanalı, host sunucusunda troll yapacağız. Nasıl troll yapacağız? İzle ve gör. Hadi başlayalım. Engelistan kanalı şu an yeni açılmış olabilir. Yavaş yavaş kendimizi toplayarak gelişeceğiz. Hadi gidiyoruz. Önce ne yapıyoruz? Bu babanın aracını çalıyoruz değil mi? Selamünaleyküm reis. Niye gitmiyorsun sen? Alo. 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 Selamünaleyküm reis. Ne yapıyorsun ya?
Aleykümselam kanka, buyur. Eyvallah kanka, araba çıkarmaya çalışıyorum, sen ne
Araba çarptı. Allah rehber subhanallah.
Oo.
<laughs> Amına koyayım, ne oluyor lan kardeş?
Kanka yanlışlıkla biraz fazla bastım galiba.
Kanka fazla fazla bastın gerçekten. Hadi görüşürüz.
Dur lan, bu benim değil.
Bedava araç çaldık.
Ya bak bana sür kardeşim.
Allah Allah. Şimdi gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Yol alalım. Yok vallahi yok vallahi. Ha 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 ha. Tam istediğim gibi adam. Ee, bakalım yaklaştı, ne diyecek?
Araba şekilmiş yavru.
Ne diyor lan bu kardeş? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum yarram ha? Sikerim senin amına kodum ha? Ne diyorsun lan? Ya dayı. Ne yapıyorsun sen?
Güzelmiş dedim.
Ne yapıyorsun sen?
Ya.
Amına kodum. Ha, ne dedin sen?
Arka de.
Gel gel. Kaçıyor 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 kaçıyor. Nasıl kaçtı orospunun çocuğu? <laughs> Oh kardeşim yanlışlıkla oldu birader, yanlışlıkla oldu yanlışlıkla. Oğlum bunlar aksiyon mı? Niye yapmıyorlar?
Uzun al.
Ya buradan uzaklaşalım. Burada bir can
Ya siktir.
Siktir gitme ya ananı siktimin <laughs> şeyi. Adam öldü kardeş. Ne dedin? Am amına koyayım.
Bizi niye rushlatıyorsunuz ben anlamıyorum. Çıkamıyorum ama. Onu o zaman sikerim. Bundan
Memur.
Kanka pit atmaya devam edecek misin? Pit atmaya devam edecek misin?
Ananı sikmeye devam edeceğim.
Gereksiz pitten uçurayım mı seni?
Aynen. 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 Aynen.
Pit atmaya gel aynen mi?
Aynen.
Gel a koydum şimdi seni. Gel dur da I D'ni bir alayım.
Burada silah çekemiyor muyum? Ah siktir be kardeş. Baba geliyor haydi almaya. Amına kodum yarram. <laughs> Ya babanın yine kim yapıyor? Baba. Baba yakalanmaz. Gördüğünüz ya. Alsa. Ne yapıyorsun lan sen burada yarram ha? Obez. Gel lan buraya.
Obez mi? İn aşağı bakayım inin.
İn mi? Bin lan aracı yarram. Bir de şey mi yapıyorsun bana?
Tamam gel binem hadi.
Hadi gidelim. Nerede sikim seni?
Hadi gidelim bas. Kanka şu köşede olur.
O köşe sıkıntılı polisler molislere yakalanmak istemiyorum kardeş. Burası güzel mi?
Güzel güzel.
Tamam. Nasıl sikeyim seni? Düzlü mü attım yoksa porno mu çekelim?
Fark etmez.
Tamam. İn bakayım araçtan. Aa, aa, <laughs> aynen aynen. Ne oldu la? La bir şey diyordun sen en son. Seni soymaya gerek yok. Orospunun çocuğu, amına koydum çocuğu. <laughs> Git. Babanın sevgisini babaya yapıyorsun ha sen. Terörist misin amına koydum, ne tarıyorsun?
Teröristim.
Ya ananı sikeyim, bin lan aracı var mı artık?
Teröristim gel. Gel teröristim gel.
Amına koydum seni. Baba, ooo baba yine aracına sıktı. E onun anasını sikti. Baba adam silah çekiyor, biz çekemiyoruz çünkü P S'den. Aracı fix yapıyor. Olsa. Atmayın. Atmayın. <laughs> Atmayın. Heh tamam yaptı galiba. Araç'a inelim. Bir daha binelim.
Trole devam. Altı obez var. Ne koşuyorsun lan? Zargan obesine. Önüme koşuyorsun lan? Allah Allah. Koşma bedeli kestin kardeşim. Aracın veremedi. Aferin. P D P D. P D Bey. P D Bey. La polis.
He.
Adamı öldürdüler. Ta sağdan kaçtılar.
Tamam bir inin bakalım, size bir G C R testi yapalım biz.
E tabi sizin inin araçtan önce.
He. Önce ben mi ineyim? İnsenize beyefendi.
İneyim kardeşim. Araç ne diyeceğim abi?
E beyefendi. E beyefendi. E beyefendi.
Niye araç <laughs>
E. Öyle.
Gel. Araç çocuğun aracı şey almıyor. Allah! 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 Lan babanın izini aldınız mı? Gel. Polisler! Polisler bir şey soracağım. P D.
Ya memurum polisim polis.
P D P D mi tutuklar lan orospu çocuğu?
Polisim valla.
Diyanet yok kardeş. Allah'ın köpeği sıkmışlar da kardeş. Evet. Önemli bir yere geldik şimdi. Kendine güveniyor mu la kardeş? Hadi gidiyoruz. <laughs> Babalar geldi Taliye. Açıl açıl açıl. Amına koduklarıma.
Yapma çok güzel lan.
Baba öldük.
Üstündeki vektörü ben alabilir miyim? Soydum. Soydum ama quit mi attı? Altı stop mu çekti? Bir yerdedir bir yerde.
<laughs>
Kanka bu nerede? Öldü mü?
Öldü mü?
Nerede o? Sana götürsene. Dur götüreceğim. Nerede lan o? E çeksen olmaz mı? Dur ben şu vektörlüğü arayacağım. Sen iki dakika e getir be. Ya kanka vektörle.
Vektör ananı siker senin. Orospu'nun çocuğu. <laughs> Kaç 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 kaç. Hepsi temiz fix. Tamam. Gidiyoruz. Tamam. Fix kardeşim ya. Fix yani, anladın mı? Hemen bunu <laughs> kapatalım. Tamam. Fix kardeşim. Polisler gelecek, baba kaç. Baba tahliye. Aa! Götten yere kardeşim. Nereye trolleyebiliriz ya? Allah Allah Allah. Ay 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 ay. Elim ayağım kaydı. Ay araç araç kaydı, araç kaydı biliyor musun? Allah Allah. Aa, aracın şeyi bozulmuş ya. Allah. Aa silah sıkıyor. Babaya silah sıktı. Senin ananı sikeyim. Baba kaçar. Ah tekerleğim patladı. Hemen düzeltmem lazım. Fix tamam. Tekerleğimiz mi patladı? Aman tanrım. Baba kolay, hemen düzelttik. Hadi gidiyor. Neresi bakalım. Bana maazallah. Kanka ne oldu ya? Yardım ihtiyacın var mı?
Olur kral, hastaneye götürür müsün ya?
Gel bin bakayım. Hadi gidelim hastaneye.
Oradalıkta işim var. İllegal hastaneye götürsem olur mu?
Hayır olmaz ya.
İllegal hastaneye götüreyim ya. Gel gidelim abi. Allah. Reis ne yapıyorsun amına koyayım ya? Amına kodum he. Oğlum ben sana araçlayın dedim mi lan orospunun çocuğu? Kaydım var. Ananın amcıyı var. Ah be be. Vuramadım, çok yanıma gitti kardeş. Vuralım.
Yorum. Özlüyorum. Oo.
Hey dostum. Kaç kaç baba, buraya giremeyiz. Bura kalabalıktır ama arka plandan bir yerden girmem lazım. Çatı girişi var mı buranın? Baba öldü kardeş. Baba öldü ama intikamını alacağız kardeş.
Sıkıyor lan herkese ya. Abi orospu çocuğu free hileni sikerim seni. Amına kodumun garibanı dur. Free hileni sikerim. Gel gel gel. Buraya gel oğlum. Kaçma gel. Gel gel. Silah alacağım ben sana oğlum. Free ile bir daha aç, nasıl banlıyorum seni bak. Bir daha revle kardeşim sen kendine. Bak bak bak. Legal.
Ananı siktimin çocuğu. Öl. Bu, bu çocuğu ölmüyor.
Açıklama yorum.
Kanka vurma, ölüyorum. Ölüyorum. Yapma kanka. Yapma kanka, ölüyorum sanırım. Kanka sakın.
<laughs>
Kanka yapma yapma kanka. Niye konuşuyorum? Anam var arkada.
Orospunun çocuğu gel. <laughs> Kaç kaç orospu çocuğu kaç. Hile var orospu. Görüyorsunuz arkadaşlar, hile açmış. Hile her zaman kötü bir şeydir. Gördünüz, orospu çocuğu hile açmış ölmüyor ama. Yaptığı terbiyesizliğe bak. Bir de ay şeyi açmış. Orospu çocuğu beni yakalayacağını sanıyor. Demin bana tutuklandı. Şuna baksana. Bana tutuklandı şimdi ben burada tutuklanalım. Amına koydum fakir ya. Hile açıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle şeylere cidden diğer o sıra iki dakika hileden bir aracı onarayım. Ne? Onardık da. Aa şeyi de unuttuk ha, görünmezlikten bir çıkalım. Hani hile açmayın. Her zaman söylüyorum. Şimdi şehire dönme vakti baba. Aracımız var. Teleport atmak için bir yere gidelim. Orada iki mi var? Ne oldu? Bende altı mı var? Bende altı var. Ay. Araç tecavüz de yapar. Onun girişi nerede? Vay vay vay, çakal sürülere. Yer altında inşallah da. Nerede? O. Ha, ha burada da. Selamun aleyküm reis.
Yani kanka sen kimsin?
Vay ananızı sikeyim. Baba adam babaya silah sıktılar baba. O sıra bir mermini doldurayım da analarını sikeceğim. Babaya silah sıkmanın babaya silah sıktılar kardeş. İntikam vakti geldi baba.
Baba indirdi. Baba pro. Baba kaç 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 kaç. Görüyorsun reis, görüyorsun reis. Sen beni nereye götürüyorsun? Amına koyayım köftesi, gel buraya, gel gel gel. Sen nereye gidiyorsun reis? Nereye gidiyorsun reis? Nereye gidiyorsun reis? Topunuzun amına koyarım. Bir daha babaya artistlik yok, tamam mı lan? Orospunun çocuk. Bu da mı sizde? Amına koydum çocuklar. Az kaç orospunun çocuklar, hadi görüşürüz. Baba mermi bitti. Ekip geliyor baba, kaç baba. Ne yapıyor lan? Reis hileyi kapat, ananı sikerim orospu çocuğu. Ayıp değil mi lan? Hile açmak. Nasıl evlendin sen? Ananı götünden siktim çocuğu. Hadi gidiyorum. Polis geliyor kanka. Silahı indir. Kaç baba kaç baba kaç baba. <laughs> Kaçışa bak. Götten yemiş challenge. Araç her zaman burada. Hadi gidiyoruz. Reis oradan vuruyor ya. Var var polis var. Çektim ya. Biliyorsun ya. Hangi bölgeye gidelim ya? Oo, buralar direkt derin devletler var amına koyayım buralarda. Evet. Aa. Böyle bir laf vurdum. Vurma lan adama yarram, ne vuruyorsun oğlum? Kardeş.
Abim gel sikişek.
Ananı mı sikeyim?
Ben seninkini siksem olur mu?
Anama küfür mü ettin sen? Senin o ananı siktimin çocuğu. Seni orospu çocuğu. Aa, silah çekemiyorum.
Sik amına.
Geliyorum oğlum, bekle.
Nasıl lan? Hop ne yapıyorsun?
Vay vay. Ezik hileci orospu çocuğu. Ne yapıyorsun la?
Aa hatırladım lan seni. Lan Phoenix ne yapıyorsun?
Ezik hilesini siktiğim.
Lan Phoenix ne yapıyorsun?
Oğlum niye free hile kullanıyorsun ha? Ananı bacını mı sikeyim illa?
Lan orospunun çocuğu niye hile açıyorsun lan? Ayıp değil mi kardeş?
Oğlum daha God mode açamıyor hilenle. Senin o hileni sikeyim amına kodumun çocuğu.
Yok lan reis açmak istemiyorum ya, şüpheye giriyor biliyor musun?
Çöpten mi aldın? Ha, in bakayım bir aşağı.
Neyim kardeşim aynen.
İn in.
<laughs> Gel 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 orospu çocuğu bana izleyin şimdi gel. Abla götün güzelmiş ya. Ne diyorsun yar gel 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 gel. Ey ananı sikeyim gel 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 gel. Oğlum sen o araçla beni mi gel. Gelmiyor orospu çocuğu ya tam sikeyim. Reis pardon ya. Götten biraz kaydı biliyor musun?
Bir daha.
Ne yapıyorsun lan sen yarra? Ananı siktim çocuğun.
Kes lan oğlum.
Ya dur ağlama. Gel. Araç kullanmayı bilmiyorum. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun reis? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Amına koydum he. Ne yapıyorsun öyle? Sen babayın aracıyla mı vuruyorsun sen? Yarram gel gel buraya. Amına koydum he. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya yaklaş yaklaş.
Götünü sikiyorum, ne yapacaksın?
Kameraya yaklaş, kameraya yaklaş. Gel gel. Ne yapıyorsun lan sen yarram?
Kamera ne lan? Kamerayı götünden sikeyim. Sen ne diyorsun lan yarram?
Yarram mı? Oğlum babaya sataş.
Ha yarram.
Senin ananı siktim ben. Gel.
E sen benim
Baba senin ananı sikmez mi lan? Bak bir yerde bir.
La amına kodumun çocuğu sikerim lan anana. Orospunun evladı. Amına kodumun çocuğu hileyle bile vuramıyorum. Bu kadar kötü olamazsın. Orospunun evladı seni. Anasını götüne siktimin oldu. Amına kodumun çocuğu.
Kombatlı attık reis. Bu kadar. <laughs> Orası pişikler beş tane admin izliyordu amına koyayım.